Çocuklar Fenerbahçeli olmuyor artık. En büyük sorunumuz bu. Geçen bizim Tamer Bey'le yemeğe gittik bir yere. Onun da akrabaları geldi arka tarafta. Oturdular, konuştular. Bir ufak çocuk geldi, dedi ki sınıfta bir tek kendisi, iki tane Beşiktaşlı, diğerleri de Galatasaraylı olduğunu ifade etti. Ama her yerde çoğunluk onlarda. Bunu kabul edeceğiz. Bir arkadaş yine burada hatta çocuğuna götürdü Fenerbahçe, Fenerium'dan forma aldı. Çocuk demiş ki arkasını kırk beş yaz. Baba kırk beş yazdı. Anlamamış o ne olduğunu. Ya Manisa Manisa bizimle ilgisi yok. Ne, niye kırk beş? Demiş ki Osimhen. Ya bakın gerçekleri hep bilelim. Bak bunu kabul edelim. yedi sene önce dedim bu stat'tan üzülerek gidersiniz. Burada da söylüyorum. Bir, iki üç seneye kalmaz. Kim gelirse gelsin hepimiz çok üzülürüz bakın. Ve altından kalkamayız.